Bir zamanlar gökyüzünde gizli bir kasaba varmış. Bulutköy. Bu köyde yaşayan sevimli postacılar bulutlardan yapılmış küçük gemilerle dünya çocuklarına hayal paketleri taşırlarmış. Her çocuk uykuya dalmadan önce Bulutköy'den bir postacı yola çıkar, rüya dolu bir paket bırakırmış yastığının altına. Bir gün rüzgarlar ters esmeye başlar ve hayal paketleri yanlış yerlere gitmeye başlar. Bazı çocuklar dev dinozorları, bazıları çikolatadan nehirleri rüyalarında görmeye başlar. Pofuduk ve arkadaşları doğru paketleri doğru çocuklara ulaştırmak için zamanla yarışır. Bulutköy'ün meydanında toplanan tüm bulut postacıları kocaman bir "Başardık!" diye bağırdı.
Her güzel hayal doğru bir kalbe ulaşmayı bekler.
Ve o gece tüm dünya çocuklarının yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Bulutlar nazikçe dans ederken dünya tatlı rüyalarla sarıldı.